Akşam da bir tane Eren yok. Şimdi yarın da karşılığı var diye işletmeye getirtmedim ben motoru. Amortisine koyduk. Aydın Bey'e de söyledik. Kamera.
Ulaş Tarım İşletmesi'nde hasat sezonu tamamlaması ardından hayvancılığımızın kaba yem ihtiyacını karşılamak için yaklaşık 7000 dekar alanda balyalama faaliyetlerimiz devam etmektedir. Tarım ve hayvancılığın bir bütün olarak yürütüldüğü işletmemizde yaptığımız bu faaliyetlerle hem yem maliyetlerimizi düşürüyoruz hem de sürdürülebilir üretime katkı sunuyoruz. Bu çalışmalar sayesinde yerli ve kaliteli yem üretiyoruz. Bölge tarımına ve hayvancılığına önemli katkılar sunuyoruz.
Mekanizasyon, hayvancılık ve teknik ekiplerimizin koordineli çalışması sayesinde yaklaşık 7000 dekar alanın balyalaması çok kısa sürede tamamlanacaktır. İki vardiya halinde 6-8 kişiyle beraber bu faaliyetlerimizi yürütmekteyiz. Hububat sapları genelde 250-300 kilo ağırlığında olmakla beraber yonca balyalarımız ise 450-500 kiloya kadar ağırlıkları olmaktadır. Yaklaşık 7000 dekar alandan hayvancılığımızın ihtiyacı olan 1200 ton hedefimiz vardır. %90'ını tamamlamış bulunmaktayız. Amacımız burada sadece günlük ihtiyaçları değil, kurak ve zorlu koşullarda stoklarımızı güçlü tutmak.